Merhaba sevgili arkadaşlar. Dikey Geçiş Sınavı Türkçe kampımızın 17. gününe hoş geldiniz. Bugün paragrafta akışı bozan cümle konusuyla ilgili aynen dünkü gibi sorularımızı cevaplandıracağız. Hemen sorularımıza bakalım. Bir ülkenin eğitim seviyesi toplumsal gelişiminin en önemli unsurlarından biridir. Kaliteli bir eğitim sistemi bireylerin daha üretken ve bilinçli bireyler olmasını sağlar. Gelişmiş ülkeler eğitimde fırsat eşitliğini sağlamaya yönelik önemli adımlar atmışlardır. Eğitim kurumlarında uygulanan yenilikçi yöntemler öğrencilerin daha iyi öğrenmelerine yardımcı olur. Eğitimin önemi sadece bireylerin geleceğini değil, aynı zamanda ülkenin kalkınmasını da doğrudan etkiler. Gençler, paragrafa baktığımız zaman paragrafta eğitimin bireyler ve toplum üzerindeki etkisinden bahsedilmekte. Yalnız dördüncü cümlemizde eğitim kurumlarında uygulanan yenilikçi yöntemler denilerek cümlenin, daha doğrusu bu paragrafın akışı bozulmuştur. Bu sebeple de birinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Devam ediyoruz. Bahçemdeki çiçeklerle ilgilenmek benim için bir terapi gibidir. Her sabah uyanır uyanmaz çiçeklerimin yanına gider ve onları kontrol ederim. Dikkat ederseniz çiçeklerle ilgilenmek, çiçeklerimin yanına gider onları kontrol ederim. Bunlar anlamsal açıdan birbiriyle bağlantılı cümleler, devam ediyor. Komşum ise daha çok sebze yetiştirmeyi tercih ediyor. Çiçeklerimin açtığını görmek bana büyük bir mutluluk verir. Gençler, üçüncü cümlede komşusundan bahsetti. Komşusunun sebze yetiştirmeyi tercih ettiğinden bahsetti. Halbuki dördüncü cümlede tekrar bir ve ikinci cümlelerin devamı olabilecek şekilde çiçeklerimin açtığını görmek bana büyük bir mutluluk verir. Toprağa dokunmak ve bitkilerin büyümesini izlemek hayatın küçük ama değerli anlarından biridir diyerek paragrafı bitirdi. Burada biraz önce de söylediğimiz gibi 3 numaralı cümlede komşusundan bahsederek akışı bozmuştur. Paragrafın akışını bozmuştur. Bu sebeple de ikinci soruda doğru cevabımız C şıkkıdır. Sinekli Bakkal romanı Türk Edebiyatı'nın klasik eserlerinden biridir. Bu roman, gençler bu roman diyerek ikinci cümlede de birinci cümlenin devamı olduğunu gösterdi. İkinci Abdülhamit dönemi İstanbul'unu canlı bir şekilde tasvir eder. Romanın baş karakteri Rabia, yaşadığı mahalledeki olayların merkezindedir. Hala roman, romanın baş karakteri. Sinekli Bakkal'ın tiyatro uyarlaması birçok tiyatro sever tarafından beğenilmiştir. Yazarın zengin dil kullanımı ve derin karakter analizleri romanı ölümsüz kılmıştır. Gençler, genel olarak baktığımızda Sinekli Bakkal romanının konusundan, baş karakterinden, zengin dil kullanımından bahsederken dördüncü cümlede akışı bozan bir ifade yer almış, Sinekli Bakkal'ın tiyatro uyarlamasından bahsedilmiş. Bu sebeple de üçüncü soruda akışı bozan cümle D şıkkıdır. Dünyanın en eski ve en büyük yağmur ormanlarından biri olan Amazon ormanları pek çok endemik bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapmaktadır.
Bu ormanlar dünyanın oksijen üretiminin büyük bir kısmını sağlayarak, bu ormanlar dedi dikkat ederseniz hala devam ediyoruz. Bir kısmını sağlayarak gezegenin akciğeri olarak anılmaktadır. Amazon Nehri binlerce kilometrelik uzunluğuyla Güney Amerika'nın en büyük nehirlerinden biridir. Amazon ormanlarından bahsediyordu. Amazon Nehri'ne geçti. Devam ediyoruz. Amazon ormanlarında gençler 1 ve 2'nin devamı niteliğinde bir cümle 4. Amazon ormanlarında her yıl yüzlerce yeni tür keşfedilmekte, bilim insanları bu zengin biyoçeşitliliği korumak için çalışmalar yapmaktadır. Ormanların yok edilmesi dünya iklimi üzerinde olumsuz etkiler bırakabilir ve birçok canlı türünün yok olmasına neden olabilir. Burada Amazon Nehri diyerek akışı bozdu. Genel olarak Amazon ormanlarından bahsediliyordu. 3 numaralı cümle akışı bozan cümledir. 4 Ceyhan diyoruz. Devam ediyoruz. Kitaplar benim için yeni dünyaların kapısını aralayan sihirli anahtarlardır. Okumadığım kitapları satıp yeni kitaplar almayı düşünüyorum. Her bir kitabın sayfalarında kaybolmak bana huzur ve mutluluk verir. Kitaplar sayesinde farklı kültürleri ve yaşamları keşfederim. Onlar yalnız hissettiğimde en iyi dostlarım olur. Gençler kitapların kendisi için öneminden bahsetmiş. Yalnız ikinci cümle bu paragrafın akışını bozan cümle olmuş. Çünkü orada okumadığım kitapları satıp yeni kitaplar almayı düşünüyorum demiş. Kitapların kendi üzerinde bıraktığı etkiyi anlatmaktan orada vazgeçmiş ve akışta bozulmuş dolayısıyla. Altıncı sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Diğer bir soruya geçiyoruz. Başarıya ulaşmak için ilk olarak hedeflerimizi net bir şekilde belirlemeliyiz. Bu hedefler doğrultusunda disiplinli ve düzenli çalışmak önemlidir. Hedef belirliyor. Bu hedefler diyerek zaten devamı niteliğinde bir cümle olduğunu gösteriyor. Çevremizdeki insanların başarı hikayeleri de bizi motive edebilir. Başarıya ulaşmanın en önemli yollarından biri, bir diğeri de sürekli kendimizi geliştirmektir. Ancak kendi potansiyelimizi ve yeteneklerimizi anlamadan başarıya ulaşmamız zor olur. Gençler burada hedefe ulaşmak için yapmamız gerekenlerden bahsediyor. Ama 3 numaralı cümlede çevremizdeki insanların başarı hikayeleri bizi motive edebilir diyerek akışı bozuyor. 7. sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Çocukların hayal gücünün gelişmesi için oyun oynamak büyük önem taşır. Oyun çocukların sosyal becerilerini ve problem çözme yeteneklerini geliştirir. Çocuklar oyun oynarken birçok duyguyu deneyimleme fırsatı bulur. Bu sebeple anne ve babaların çocuklarına oyun oynamaları için zaman ve alan oluşturması gerekir. Okullarda matematik ve fen derslerine ağırlık verilmesi çocukların analitik düşünme becerilerini arttırır. Gençler ilk 4 cümlede çocukların oyun oynamanın çocuklar üzerindeki etkisinden bahsederken Beşinci cümlede okullardaki matematik ve fen derslerinin analitik düşünme bakımından çocukların becerilerini arttıracağı söylenerek akışı bozan bir cümle, bir ifade oldu. 8. soruda da doğru cevabımız E şıkkıdır. Günümüzün hızlı tempolu iş dünyasında çalışanların stres seviyeleri giderek artmaktadır. Yoga ve meditasyon stresle başa çıkmak için etkili yöntemler olarak kabul edilir. Düzenli olarak egzersiz yapan kişilerin kalp ve damar sağlığı daha iyi durumda olabilir. Çalışanların stres yönetimi konusunda bilinçlendirilmesi iş verimliliğini arttırabilir. Stresi azaltmanın yolları arasında sağlıklı beslenme ve yeterli uyku almak da bulunur. Gençler, stres ve stresi azaltmanın yollarından bahsetti genel olarak paragrafta ama dikkat ederseniz 3. cümlede akış bozuldu. Çünkü 3. cümlede düzenli olarak egzersiz yapan kişilerin kalp ve damar sağlığı daha iyi durumda olabilir. Bu paragraftaki diğer cümlelerle anlamsal açıdan bir bağlantısı olmadığı için 18'de doğru cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyoruz gençler. Günümüzde birçok insan organik ürünlere yönelerek sağlıklı yaşamayı hedefliyor. Tarım ilaçlarının ve katkı maddelerinin sağlığa zararları hakkında farkındalık arttıkça organik tarım yaygınlaşıyor. Organik ürünlerin fiyatları yüksek olmasına rağmen insanlar doğal ürünlere daha çok ilgi gösteriyor. Besinlerin sindirim süreci tüketilen ürünün doğal veya işlenmiş olup olmamasına göre değişkenlik gösterebilir. Ayrıca organik ürünlerin çevreye olan olumlu etkisi de tüketici tercihlerinde önemli bir rol oynuyor. Dikkat ederseniz organik ürünlerin sağlığa olan faydalarından, insanlar tarafından ilgi gördüğünden bahsetti. Yalnız dördüncü cümlemizde bu konuyla tamamen alakasız bir şekilde besinlerin sindirim süreciyle ilgili bilgi verdi. Bu sebeple de dördüncü cümle bu parçada akışı bozan cümle oldu. 10. sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Devam edelim. Devam ediyoruz gençler. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte dijital kitaplar yaygınlaşmaya başladı. E-kitaplar taşınabilirlik ve erişim kolaylığı sağlamasıyla okuyucular arasında popüler hale geldi. Elektronik cihazların yaygınlaşması günlük yaşamın birçok alanında değişikliklere yol açtı. Dijital kitap platformları kullanıcılarına geniş bir kitap koleksiyonu sunar. Ayrıca bu platformlar üzerinden kitap satın almak ve okumak oldukça kolaydır. Gençler, dijital kitaplarla ilgili bahsediyor parçamız, paragrafımız ama dikkat ederseniz 3. cümlede elektronik cihazların yaygınlaşması diyerek bu paragraftaki düşüncenin akışını bozuyor. Bu sebeple de 12. sorumuzda doğru cevabımız C şıkkıdır.
Anadolu'da Ramazan ayı geldiğinde hazırlıklar büyük bir heyecanla başlar. Ramazan sofralarında genellikle çeşit çeşit yemekler yer alır. Eskişehir'de halk iftar ve sahur vakitlerinde davul sesiyle uyanır. İnsanlar oruçlarını açarken dualar eder ve birbirlerine hayırlı Ramazanlar diler. Ramazan ayı birlik ve beraberliğin en güzel yaşandığı zamanlardan biridir. Dikkat ederseniz parçada Ramazan ayının maneviyatından, insanlara getirdiği büyük heyecandan bahsediyor. Ama üçüncü cümlede Eskişehir'deki halkın iftar ve sahur saatlerinde, vakitlerinde davul sesiyle uyandığını söylüyor. Gençler, bu paragrafta üçüncü cümle akışı bozan cümledir. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın gençler.